Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben bir oyun yaptım. Yani denedim. Ve sizlere bu oyunu göstereceğim. Bu şekilde bir kapağı var. Bunun içinde oyun. Arkadaşlar, oyun bu şekilde. Birkaç tane kart var. Şimdi size kuralları okuyacağım. Kapak bu şekilde. Kartlar. Açık mavi. Rakibine en fazla 15 kart çektirebilirsiniz. Yaprak yeşili. Sıradaki kişi engellenir ve iki tur joker kartı kullanamaz. Sarı. İki kere ard arda kart atılabilir. 4. Sağa doğru kartlar değişir. Her karttan 3 tane vardır. Joker kartı olarak sadece 3 kart, 4 kart vardır. Kartların arkaları bu şekilde. Oyun kaç kişi oynanıyorsa o sayıya göre kartlar dağıtılır. Orta kart yok. Her zaman orta kart birdir. Son bir kart kalınca HETTY denir. Oyun joker kart ile bitebilir. HETTY itiraz var. HETTY itiraz deyince oyunu bitirecek kişi oyunu bitiremez ve iki kart çeker. Eğer kartınız yoksa kart çekilir. Oyunun amacı eğlenmektir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum Melis Gümüş Tırkış ailesi. Hoşçakalın.